Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım.
Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince babamızı alkışlayalım.
Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş.
Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım.
Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince babamızı alkışlayalım.
Haydi bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir, iki, üç diye sayalım. Dördü, beşi, altıyı unutmayalım. Yedi, sekiz, dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, Aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım.
Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince babamızı alkışlayalım.
Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Haydi bir iki üç diye sayalım. Dördü beşi altıyı unutmayalım. Yedi sekiz dokuzu cebime kattım. On deyince annemizi alkışlayalım. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş.
Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış. Bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş. Babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Küçüğün ra ra rahatı bitmiş.
Aslan baba harpte vurulmuş. Aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş.
Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş. Bir küçücük aslancık varmış, bir küçücük aslancık varmış. Çöllerde ko ko koşar oynarmış, çöllerde ko ko koşar oynarmış. Babası onu çok çok severmiş, babası onu çok çok severmiş. Sen benim ca ca canımsın dermiş, sen benim ca ca canımsın dermiş. Aslan baba harbe gidince, aslan baba harbe gidince, küçüğün ra ra rahatı bitmiş, küçüğün ra ra rahatı bitmiş. Aslan baba harpte vurulmuş, aslan baba harpte vurulmuş. Küçüğü çö çö çölden kovulmuş, küçüğü çö çö çölden kovulmuş.